Azim. Türk Dil Kurumu'na göre bir işteki engelleri yenmek kararlılığı. İnsanın aklına sonrası geliyor tabii ki. Kim bize habire engel koyuyor ki yenmek için illaki kararlı olmak zorunda olalım. Harfi zel ile olanı bu. Harfi z ile yazılsa El-Azim ismi şerifinden hareketle Cenab-ı Hakk'ın ismi şerifine ediyoruz. Bu da küçük bir bilgi olsun. Gerçek anlamını ise şöyle ifade etmekte fayda var. İyilik yapmak için mücadele içinde olma haline azim denir. Ve bu iyilik içinde karşımıza çıkan engeller bizim için sadece bir basamak, aynı zamanda derece hükmündedir. Yanlış kullanım alanında bundan sonra Ekşi Sözlük'ten daha fazla faydalanmak gerektiğini fark ettik. Ekşi Sözlük'te bir yazar genç arkadaşımız şöyle demiş. Bünyemde fazlasıyla olduğuna inandığım ama kendini beğenmişlik değil, hırsla birleşen olgu azimliyim, evet. Herkesin sınavı farklı, kabul. Allah daha zor sınava maruz bırakmasın ama azim sayesinde hepsinden alnımın akıyla bir şekilde çıkacağım eminim. İşin içine hem bir inşallah kelimesi eklenmiş olsaydı hem de bunun bünyede fazlasıyla olması değil, nefse karşı yeterli ve gerekli miktarda karşılığında olması ifade edilseydi daha doğru bir kullanım alanı oluşabilirdi. Azimi eğer kavramsal olarak ele almamız gerekirse şu ifadeyi kullanmamızda fayda var. Varlığın yaratıcısının ululuğuna hizmet etme gayreti demeliyiz. Zira yapacağımız bütün iyilikler ancak onun rızasını gözetebiliyorsak iyilik anlamına gelir. Zira Taha suresi yüz on beşinci ayeti kerimede şöyle buyuruyor Cenab-ı Hak. Andolsun biz daha önce de Adem'e ahit vermiştik. Ne var ki o unuttu. Onda azim de bulamadık. Yani Rabbül Alemin'in kendisine verilmiş sözleri azimle tutabilme gayreti ancak onun verdiği ikram-ı ilahideki hudutlara sahip çıkmakla mümkün. Ne diyelim? Cenab-ı Hak bizleri bu azimle bu hudutların içinde kalabilmeyi nasip-i müyesser eylesin. Kalın sağlıcakla.